Bir tanem son mektubunda başım diyor, yüreğim sersem diyorsun. Seni asarlarsa seni kaybedersem diyorsun, yaşayamam. Yaşarsın karıcığım, kara bir duman gibi dağılır hatıram rüzgarda. Yaşarsın kalbinin kızıl saçlı bacısı. En fazla bir yol sürer yirminci asılılarda, ölüm acısı. Ölüm bir ipte sallanan bir ölü Bu ölüme bir türlü razı olmuyor gönlüm Fakat emin ol ki sevgili Zavallı bir çingenenin Kıllı siyah bir önceye benzeyen ölü geçirecekse Eğer ipi boğazıma Mavi gözlerimle korkuyu görmek için Boşuna bakacaklar nazıma Ben alacak karanlığında son sabahının dostlarımı ve seni göreceğim ve yalnız yarı kalmış bir şarkının acısını toprağa getireceğim Karım benim, iyi yürekli, altın renkli, gözleri baldan tatlı karım benim. Ne diye yazdım sana istendiğim idamının Daha davayı kadımında ve bir şalgam gibi koparmıyorlar kellesini adamın. Haydi bunları boşver. Bunlar uzak bir ihtimal Paran varsa eğer bana bir kanıda bir donal Tuttu yine bacağının siyati karısı Ve unutma ki daima iyi şeyler düşünmeli bir mahpusun karısı